Samsun'un Tekkeköy ilçesinde minibüsün çarptığı bisikletin sürücüsü altmış yaşındaki Mehmet Kıllı yaşamını yitirdi.
Bizim burada devamlı iki günde bir kaza oluyor kardeşim. Kaç sefer biz burada yetkililere söyledik, bize söz verdiler. Buraya hiçbiri gelip ışık yapmadı.
Kazanın ardından Kıllı'nın yakınları ve mahalle sakinlerinden oluşan yaklaşık üç yüz kişilik grup yolu bir buçuk saat süreyle trafiğe kapattı.
Çatışma da olsa çatışacağız, yol açmıyoruz. Yol yok, yol yok. Biz terörist. Ya bu yolda olmadı. Tamam.
Çarptı, buradan ta oraya uçmayla yere düştü.
Bırakın bu boş boşları ya. Bırakın ya. Yol üzeri polis oluyor ya. He, bir şey var mı?
Kalabalıktan bazı kişiler araçlara saldırınca polis havaya uyarı ateşi açtı. Babasıyla aynı adı taşıyan otuz beş yaşındaki Mehmet Kıllı, babasının ayakkabısını eline alıp dakikalarca gözyaşı döktü.
Yazık yani, bak koskoca adam burada işine giderken, ekmeğine giderken burada adam araba vurdu. Bak daha gördünüz, kendiniz görüyorsunuz. Yani bu artık daha bunun şeyi kalmadı.
Az bir taşkınlık yapsan çelik kuvvet geliyor. Sanki ben Mardin'de, Şırnak'ta çatışmaya girmişim. Ya biz burada elli tane eli verdik. İki tane lamba takacaksın. Kirazlık mühitine on paralık yerlerde yetmiş tane lamba, lamba var. Niye takmayasın buraya? Bizim canımız can değil mi?
Kazada yaşamını yitiren Mehmet Kıllı'nın evli altı çocuk babası ve her sabah bisikletiyle işe gittiği öğrenildi.